Senden bir daha deneyelim.
Güzel söylüyorsunuz, devam ya.
Tiryakinim, tiryakinim.
Geçen hafta da Serenay potaya girdiğinde
Buradaki herkes eşit. Bunu algılayabildiniz mi? Atamıyor, yapamıyor.
Çok sinirlendi o da.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi altı sezonunda yeni bölüm, yeni fragman sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yeni bölümde gördüğümüz gibi yine bir tartışma, bir kavga içerisinde olduğunu görüyoruz. Peki arkadaşlar, sizce Survivor iki bin yirmi altı sezonu nasıl gidiyor? İşte yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica eder. Hoşça kalın.